Evet, bu hanımımızda da fibroblast gördüğünüz gibi pembe rengindedir. Şöyle pudra pembesi renginde bir hücreler alınır. Artık aldık. Hastamızın hücresini yüzüne enjekte etmeye başladık. Hafif bir deri boşalmaları var. Hafif sarkmalar var. Buraya akanları da yüzeysel yapıyoruz. Hafif deri kalınlaşmaları var çene etrafında. Onların hepsine fibroblast iyi gelecektir. Sonra boyunda venüs hatları. Deri kalınlaştığı için mesela işte biraz bayağı zor oluyor. Eğer ki yüzde dolgu falan da olarsa hiçbir yan etkisi olmaz. Hyaluron, ister hyaluron olsun, ister polimer olsun, hiçbir yan etkisi olmaz. Yapılabilir. Hafif kızarıklık olur yapılırken. O da 2 saat içinde geçer. Bitirebilirsiniz.